Yıllardır ikili rekabette FIFA ve PES var ama bunların sonu geliyor mu? Yoksa üçüncü bir rakip mi geliyor? U F L çok heyecan verici. Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir bilgilendirme videosuyla beraberiz ve gerçekten açıklamalardan sonra beklenti içine girdiğimiz bir oyun duyuruldu. U F L, FIFA'ya ve P E S'e rakip olacak bir oyun, gerçekten mükemmel duruyor. Detaylarına geçeceğiz ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen bir şöyle geliyoruz. Bir gösterelim hemen. Şurada ee, küçük bir videomuz var. Önce onu izleyelim. Bakın, oyun içinden verdikleri küçük bir replik tarzında çok kısa bir görüntü sadece ama gerçekten muazzam duruyor. Ben edit üstüne edit yaptığım için bu videoya eklemek adına biraz görüntü <laughs> kalitesi düşmüş olabilir ama gerçekten mükemmel duruyor. Çok e, hoş duruyor ve iyi bir oyun çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın buradan da U F L Game yazalım. U F L Games yazalım. Tarih belli değil. Şimdi herkes tarihi soracak, abi ne zaman çıkıyor diye. Tarih vermediler. Tarih belli değil. Oyun hakkında tekrar bilgiler vereceklerini söylediler. Onları öğrendiğimiz zaman yine duyuracağız sizlere. Ve e, o ne diyordan söyleyeceğim ama aslında çok kısa bilgiler verdiler. Oyunun tek seferde çıkacağını ve e, her sene yeni, mesela FIFA yirmi bir, FIFA yirmi, FIFA on dokuz, işte PES on üç, PES on sekiz falan çıktı ya. O şekilde değil. Tek seferde çıkacağını, oyunun güncellemelerle birlikte hem e, güncel tutulacağını hem de daha güzel hale geleceğini duyurdular. Bu birinci özellik. İkincisi ise e, şöyle söyleyeyim. Mesela neredeydi o bilgiyi sizin için okuyayım. Bakın. Yani oyun alıştığımız bazı diğer oyunlar gibi her yıl çıkış yapmayacak. Biraz önceki söylediğim video. Geliştirici ekip bunun yerine yapımı düzenli güncellemeler ile her daim taze tutacak. Aynı zamanda yine o bazı yapımlarda alışık olduğumuz gibi. Bakın bu önemli. P iki win. P iki win mantığı burada olmayacak. Mantığının e, devamında zaten mantığının da bu oyunda işlemeyeceği söylemi oyuncuları heyecanlandıran bir diğer husus diyor. Yani P iki win takti, e, mantığı olmayacak burada. Artı U F L'de beş binden fazla lisanslı oyuncu ile kendi takımımızı oluşturacağımız bir sistem bulunacak. Yani farklı farklı güzel modlar olacağı manasına geliyor bu. Gerçekten beni heyecanlandırdı. Yıllardır FIFA PES bu e, piyasada hüküm sürüyorlar. Gerçekten de güzel ama çoğu zaman hakkını verdiler. Bazı serilerini sevmedik. Bazı serilerinde çok güzel çıktı. Ama e, devrim niteliğinde Farklı bir oyuna da artık ihtiyacımız var. Sıkılmaya başlayan insanlar da var. Sıkılmayan bağımlılar da var. Bence güzel olacak. İnanıyoruz. İnşallah güzel bir oyun daha gelir. Zevkli olur. Ben de büyük ihtimalle bunun ilk oynayanlarından biri olabilirim. Sizler için belki de çıktığı zaman videolarını paylaşacağım. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.